Merhaba, erken çocuklukta sanat yoluyla öğrenme. Burada yapıştırma etkinlikleri, sulu boya etkinlikleri, kesme etkinlikleri, boyama etkinlikleri, çizgi etkinlikleri ve aynısını çizim etkinlikleri bulunmaktadır. Gelin birlikte bütün kitapları inceleyelim. Aynısını çizme etkinlikleri için. Kalemlerini kullanarak noktalı çizgilerin üzerinden geç ve bu kitaptaki resimlerin aynısını çiz. Karşınızdaki Arty Mouse bir kulağını ve iki bıyığını çiziniz. Bu şekilde kalem tutma becerisini geliştirecek etkinlikler mevcut. Bu çiçekleri de tamamla. Benekleri oluştur. Geometrik şekillerin aynısını çiz. Çizgili kediye yardım et. Balık çiz gibi birçok çizgi etkinlikleri mevcuttur. Gelin birlikte çizgi etkinliklerine de bakalım. Diğer kitabımız aynısını çizmeydi. Bu ise çizgi etkinlikleri. Örneğin lezzetli yiyeceklere erişmeleri için Artie'nin arkadaşlarına yardım et. Burada zikzak şekilde, burada seri şekilde zikzak, burada dikdörtgenler, kareler çizerek yollarını çizebilirsin. Eve dönüş vakti. Herkese çizgileri birleştirerek evlerine ulaştırmalısın. Karenin içini kırmızıya boya, boyama etkinlikleri de kitabımızın içinde mevcut. Kaç tane çiçek var? Aynı zamanda sayı saymayı öğrenmeye de yardımcı bir kitabımız. Gelelim boyama etkinliklerine. Tren yolculuğu. Arty Mouse tren sürüyor. Çuf çuf çuf. Her vagonun içine bir yolcu çizebilir misin? Bu vagon ne renk olsun? Bunların soruların cevaplarını çocuklarınız verecek ve dilediği gibi boyama aktivitelerini gerçekleştirecektir. Karlı havayı çok severiz. Kar topu oynamak için çok eğlenceli. Kar dışındaki her şeyi boyamaya ne dersin? Rengarenk, eğlenceli ve eğitici kitap. Kesme etkinlikleri. Burada ise bu kitaptaki aktiviteleri tamamlamak için makas kullanarak kesme işlemlerinin üzerinden dikkatlice kes. Burada kesilecek yerler arka kısımda belirtilmiş. Her sayfada yağmurun altında karakolağa bir şemsiye yapmak için üçgenleri kes demiş. Tırtık yardımıyla onların kesecekleri yerlere yön vermişlerdir. Sevimli tırtıl. Sevimli tırtılı tamamlamak için daireleri kes. Büyük dalgalar, Geo'nun duvarı, bunun gibi birçok aktivite mevcuttur.
Sulu boya etkinliği. Sulu boya etkinliğimiz de bu şekilde. Sıcacık kamp ateşi. Alevlerin alt kısımlarında bol bol sarı renk kullan demiş. İpuçlarıyla neresi hangi renk boyanacak ve şekil nasıl tamamlanacak? Çocuklara yön vererek onların etkinlikleri tamamlamalarına yardımcı olabiliriz. Çiçekleri pembeye boyayarak beneğin mutluluğuna mutluluk katmak ister misin? Açık renk tonları istiyorsan diğer renklere beyaz ekle. Burada da renklerin oluşumları hakkında bilgi veren kutucuklar, kalem tutma becerisini, sanat becerisini geliştirecek aktiviteler mevcut. Gelelim yapıştırma etkinliklerine. Yapıştırma etkinliklerini kitabın arka sayfalarında şekilleri kes ve yapışkan kullanarak yerlerine yapıştır demiş. Karşınızda Arty Mouse, onun gri kulaklarını kesip çıkart ve yerlerine yapıştır. Hemen arka tarafa gidiyoruz ve bakıyoruz. Sırasıyla burada bütün aktivitelerde kullanılacak materyaller mevcut. Örneğin Artie'nin kulakları. Buradan kesilip baştaki kısma yerlerine yapıştırılacak. Bakalım daha neler var. Kıvrığın bahçeleri. Evler tamamlandı ama Kıvrığın bahçeyi tamamlamak için yardıma ihtiyacı var. Bahçelerin daha güzel görünmesi için ağaç ve çiçek şekilleri kesip yapıştır. Kesip yapıştırma etkinlikleriyle çocuğunuz eğlenerek, sıkılmadan vakit geçirecek. Bu şekilde birbirinden farklı aktiviteler kitaplarımızda mevcuttur.